Abi, bizim bak Maçka'da bir arkadaşın evi vardı böyle. O evde biz çok takıldık zamanında yani, tamam mı? Hani öyle böyle değil, bayağı takıldık. E, yirmi yirmili yaşların başında. Ee, evin böyle tam şey tarafında, ne derler? Ee, tam bu işte mutfak camında karşı mutfağın camı görünüyordu. Abi neyse, bir gün böyle yine aşırı derecede içtik sıçtık falan bilmem ne. Ee, ben böyle su içmek için mutfağa geldim. Su içmek için mutfağa girdim böyle. Tam böyle dolaptan aldım, diktim suyu falan. Camdan bakıyorum, tam karşı mutfak. Bir tane amca ile teyze. Tam karşı evde. Amca ile teyze. Nasıl sikişiyorlar? Kadını cama yapıştırmış mutfakta. Nasıl sikiyor? Yağlı sikiş. Yani böyle ikisi de ter içinde. Yaz mevsimi zaten. Yani böyle inanılmaz aşk ile sikişiyorlar. Öyle böyle değil. Şapır şupur. Yani böyle iki tane turşunun birbirine vurması gibi yani, anladın mı? Falan böyle fıç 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 fıç. Acayip bir terli, terli, kilolu, e, yaşlı çift sikişi yani. Neyse, su içerken böyle baka kaldım. Göz göze geldik bir an. Artık spontane bir şey dönüyordu herhalde, bilmiyorum. Neyse abi, teyze e, domaltma domalmış e, domalmıştı. Ada, amca arkasındaydı falan. Teyze böyle göz göze geldi benle. Benle göz göze olduğu anda böyle fış diye böyle yavaş yavaş perdeyi indirdi. Bu da böyle bir anımdır. Neden durup izledin? E, ben izlerim abi. Öyle bir şey olduğu zaman benim çok şey huyum vardır. Yolda da sokakta da görsem iz, oturur izlerim yani, bakarım ben. Benim öyle bakma huyum vardır. Hiç pek sikimde olmaz yani. Bir kere de öyle Taksim Joker'de eee, bir tane lezbiyen çift inanılmaz hararetli bir şekilde sevişiyordu. Koltuğa oturmuş böyle kızlardan biri. Öbür kız da onun üzerinde hop bir de hop bir de hop bir de. Ben de böyle o odalar var Taksim Joker'de. Böyle odalardan birine girdim. Yanlış odaya girdim yani. Böyle küçük küçük odalar var. İnsanlar o odalarda loca gibi düşünün işte. Takılıyorlar. Neyse, girdim falan, böyle bunlar şey yapıyorlar. Bildiğin e, ateşli bir şekilde sevişiyorlar. Yine yirmili yaşlar. Ben böyle durdum, kenara yaslandım, izliyorum. Kızlardan birisi böyle döndü, şey diye baktı. Diye böyle nasıl gösterebilirim size onu? Dur, ben arkamı döneyim. Ben koltukta e, hoppidi hoppidi yapan kızım gibi düşünün beni. Falan diye böyle döndü, kafasını salladı bana. Ben de <laughs> ben de ben de böyle yaptım. Devam devam anlamda. <laughs> Devam. Devam. Kız kız böyle tekrar böyle falan yaptı. Ben de dedim ki <laughs> böyle yapıyorum. Hadi.
<laughs> Sanki orada sanıyorum ki çok sarhoşum. Sanki sanıyorum ki kız bana selam veriyor. Tamam mı? <laughs> Bana selam veriyor sanıyorum kız. Böyle işte duruyor falan. En sonunda şey yaptı. Ya siktir gitsene birader falan yaptı böyle. Ben de böyle yaptım. Tamam. Tamam dedim. <laughs> Siktir gittimden sonra arkadaşlarıma anlattım. Oğlum içeride sevişiyorlar lan. Peki sana yapılsa biri odaya dalsa ne yaparsın? Oğlum orası gece kulübü. Yani ee, ben çok beğendim Luna'yı ya. Orası gece kulübü abi. Yani gece kulübü public mekan. Kimsenin odasına girmedik yani.
Bir ceket var arkadaşlar.
Oha.
Wow.
Dur dur, o şeyin ceketi o. Ali Baba'nın ceketi, onu giyince cin gelecek. Ali Baba her gece aç yattı. Ali Baba'nın karnı zil çaldı. Söyle bakalım genç kız, benden sadece üç dilek dileyebilirsin ama dileklerini ironik olarak dilemen gerekiyor ki gerçek olsun. Falan diye böyle geliyor. Zenci Ali Baba. <laughs> Ali Baba böyle şey, Ali Baba bira şişesinden çıkıyor. <laughs> Bira şişesinden çıkıyor. İçilmiş böyle içilmiş Bomonti'den çıkıyor Ali Baba. Hmm.
Padişah falan mı kalıyordu burada?
İçilmiş bira şişesinden Can Bonomo çıkıyor böyle yelekle. <laughs> Kazam aynen.
<laughs> What the fuck?
Ali Baba her gece aç yattı.
Sen Papillon'dan da takılmışsındır kesin. Aga Papillon eee, tabii ki. Tabii ki Papillon'da takıldım. Papillon'da çok güzel anılarım var. Ama Papillon şey oldu abi. Kısa sürdü.
Baksana. Bu ne? Bu kaçıncı yüzyıl?
Üst kat değil mi kanka? Papillon. Ee, o aşırı üst kat bir yer vardı. İnanılmaz sikiş dönüyordu. Tabii ki takıldım. Ee, şey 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 bir, bir saatten sonra kapanıyordu. Bir saatten sonra onu hatırlıyorum. Bir saatten sonra şey yapılıyor, kapanıyordu. E, kilitliyorlardı kapıyı. Oğlum öyle mekanlar vardı ha bak. Nijer'da hoş geldin canım. Lazy Moon beş tane katıl göndermiş. Lazy Moon'cum ben senin yarrağını e, çok teşekkür ediyorum Lazy Moon. Çok sağ ol. Abi bak, bir tane Papillon diye mekan vardı, tamam mı? Taksim'de. Ya Umut eski geçmişte kanka, şimdi yok işte o mekanlar. Şimdi AK Parti var. Çok hoş ortam. Bak bana bir gün dediler ki bunu anlatayım. Ee, işte hızlı yıllarımız yabancı tayfa vardı kanka. Aynen bak giden biliyor, bak anlatayım. Şimdi hızlı yıllarımız, tamam mı? Ben de böyle o zamanlar şeyim. Ee, çok gece hayatım var yani, öyle böyle değil. Bir de böyle sürekli olarak gece hayatı olan bir tayfayla takılıyorum. Öyle arkadaş grupları oluyordu eskiden. Gece hep beraber dışarı çıktığınız ama çok da samimi olmadınız ama beraber bir şeyler yaptığınız arkadaş grupları. Ee, neyse şey.
O zamanlar şey şey düşmüşüz biz. Abi işte Erasmus, hani çok böyle Erasmus'tan Erasmus'ların takıldığı ortam arıyoruz ama kro ortam değil, nargile falan değil. Harbiden legit e, sikiş dönebilecek ortamlar. <laughs> Evet. E, Sero Meister'e hoş geldin. Çok teşekkürler. Bir arkadaş dedi ki abi dedi Papillon diye bir mekan var. Biz de dedik o ne? İsmi biraz gay gibi yani, ters olmasın şimdi. Bak oraya gidelim de en son bir kere bu arkadaş bizi bir mekana götürdü. Orası gay bar çıktı çünkü. Ee, gay barda da <laughs> bize ters yani gay bar. Yok da gay bara götürdü en son bizi. Sikiş var dedi. Gay bara gittik. E ben gay değilim yani. Benim işimi görmüyor orası. Neyse. E, abi dedi bir dedi mekan var. Bir arkadaş işte böyle bir de bizim işte böyle aşırı derecede bir ortamcı arkadaşınızın olması lazım. Bizim vardı o zamanlar. Ee, ortamcı bir arkadaş. Abi dedi bir mekan var dedi. Gay barlar eğlenceli canım, orası ayrı. Ee, şeyde maşinde falan çok şey olurdu yani. Aşırı derecede e, lubun eğlencesi dönerdi. Bir mekan var dedi. Bütün dedi şeyler e, Papillon'un namı ülke çapında biliniyordu. O derece aynen Vezno. Bir mekan var dedi. Sürekli dedi şeyler var. E, ne derler? Erasmus'luk karılar var dedi. Tamam mı? Biz de dedik ki ne? Erasmus'lu karılar mı? Falan olduk direkt. Evet abi işte Erasmus'lu karılar var falan filan. İyi gidelim. Arkadaş da tanıyordu mekanın sahibini. Herkesi almıyorlar bu arada. Yani böyle e, barda filmi gibi bir ekiple gidemezsiniz oraya. Yani öyle bir şey değil. Neyse arkadaş da tanıyordu falan. Böyle biz kızlı bir erkekli bir grup, kızlı erkekli grup olarak gittik. Böyle üç dört kişi falandık galiba. Ay bak şimdi Papillon deyince yani aklıma geldi. Çok çok takıldık çünkü bir dönem aşırı takıldık. Ee, gidiyorsun abi gece on ikiden sonra şey yapıyorlar. Ee, kapıyı kilitliyorlar. Mekanın kapısını kilitliyorlar. Ee, sen içeride yani yeni müşteri almıyorlar yani, öyle diyeyim size. İçerideki kitleyle beraber şey yapıyorsun. E, takılıyorsun. Full e, iki, iki katlı falan bir yer galiba. Bir alt katı var, bir üst katı var. Büyük bir yer bayağı. Tahta böyle e, şeyleri hatırlıyorum. Ay- ayağını bastığın zaman gıcırdayan böyle tahta döşemeler vardı. Onu hatırlıyorum. E abi bir tane köşe kaptık falan biz böyle. E, bir de şeyler var. E, hani bar gibi değil de koltuklar var böyle. Hani böyle chill koltuklar. Oturup yani bir, bir köşe kapatıyorsun. Ee, böyle dev dev koltuklar var. O koltuklara yayılıyorsun. Bütün gün bütün gece bir şeyler içiyorsun. İçki ucuz o zamanlar. Ee, işte Erasmus'lular var. Bir köşede başkaları var. O köşede başka var. Ortada başka bir grup eğleniyor. Üst katta başka bir grup eğleniyor. Böyle ee, bir, bir yerden sonra da dışarıdan kimseyi almıyorlar. Takılıyorsun falan yani. Eee, loca gibi. Aynen loca gibi. Size yemin ediyorum ya ben Papillon'dan sabahın sekizinde çıktığımı falan hatırlıyorum. Öyle böyle değil çocuklar. Yani o kadar eğleniyorduk ki. Valla şimdi hiç yok öyle mekanlar. Çok harbiden yani böyle anlatıyorum ve keşke böyle şimdi sik- neyse, I won't get political yani gerçekten ama e, çok can sıkıcı. E, şimdi olsa yani tam sevgilim var falan ama yani ben yine böyle bir gece hayatı güzel bir yer olsa da gitsek sevgilimle falan eğlenmek çok isterim. Yok ama yok yok yani. on ikiden sonra birdenbire her şey şeriate bağlanıyor memlekette.
Harbiden çok bak ben unuttum yani Papillon'u. Şimdi chatte yazılınca aklıma geldi yani. sekiz saat ne yaptınız? İnsanlarla tanışıyorsun, içiyorsun. Bak şey oluyor. sekiz saat e, işte böyle bir kendi grubun var. Bir de işte böyle e, karşıdaki Erasmus grubu var falan. E yavaş yavaş muhabbet etmeye başlıyorsun. İşte sen o masaya içki gönderiyorsun. Onlar sana içki gönderiyor. E onlar sana içki gönderirse gruplar birleşiyor falan. E bir yerden bizdeki kızlar işte onlardaki yabancılarla şey oluyor. Arkadaş oluyor. İşte biz de oralardaki kız yabancılarla arkadaş oluyoruz falan derken. E sonra bir yerden sonra işte bir şeyler. Yani. Acayip <laughs> sekiz saat D and D camping yapıyorlar. Doğrudur amca. Ah be çocuklar. Sonra işte bir şeyler tanışıyorsun insanlarla. İngilizceni geliştiriyorsun. Peyote'de çürüdük resmen. Evet evet. Evet. Sosyallikten hiç anlamıyorum. Herhangi bir sosyal antidemek çok garip geliyor. Yok canım, bunlar bir, bu bir dönemdi arkadaşlar ya. Yani e, bu, bu bir dönemdi. Böyle Türkiye'nin Nayah vardı. Reggae'cilerin oradan da zenci düşürüyordun. Neyse. Evet, Nayah vardı. Nayah değil lan. Şeyin adı neydi Taksim'deki? E, reggae mekanının adı. Böyle o, o, o Kurtuluş'taki siyahilerin çoğu şeye gidiyordu. O mekana gidiyordu. Yine şeyde abi. Taksim'de teras katta bir yerde reggae müzik e, çalıyordu. Zenciler, siyahiler çok. Rhythm miydi? Neydi orasının adı? Ora, bir adı vardı oranın. Orası acayipti yani. Tamam hadi özendirmiyorum. Tamam. Tamam okey. Tamam, kusura bakmayın. Laf lafı açtı, özür diliyorum. Pardon. Konuseur'un suçu amına koyayım. O, o konuyu açtı. Ben durup dururken anlatmadım bunu size.
Abi yapma, ben o döneme yetişemedim, canım çekiyor.
Ee, özür dilerim ya. Keşke hep beraber yetişebilseniz de hep beraber gerçekten sizinle İstanbul gece hayatında karşılaşabilsek. Keşke deseniz ki abi bu Mert Günhan pezevengi değil mi deseniz. Beraber fotoğraf çekilsek falan. Bunları hepiniz için çok isterim. Yaş- yaşayacağız arkadaşlar. Yaşayacağız. Gidecek AK Parti. Merak etmeyin. Üzülmeyin. Tekrardan e, laikliğimizi geri alacağız. Amına kod neyse.